Evet arkadaşlar, bugün beyaz çikolatalı labne peynirli bir pasta yapacağız. İlk önce pandispanyasına başlıyoruz. üç adet yumurtaya yarım su bardağı şeker koyup çırpacağız. İyice beyazlanan dek. üç yemek kaşığı unumuz var. üç yemek kaşığı kakaomuz var. Şöyle kelepçeli kalıba boşalttırdık ve önceden kızdırdığımız yüz seksen derecelik fırına veriyoruz. Evet. Tam otuz beş dakikada pişti kekim ve ters çeviriyorum. Üzerini bir temiz bezle örteceğim. Yaklaşık bura niye böyle olmuş? yirmi dakika kadar böyle tutacağım arkadaşlar.
Öğretmenim de.
Evet arkadaşlar, şimdi pandispanyamızı kelepçeli kalıptan ayıralım ki daha çabuk soğusun. Böyle bir bıçak yardımıyla kenar kısımlarından önce ayıralım. Şöyle kenarları ayıracağım. Bakın yumuşacık ne oldu. Şimdi soğumaya bırakıyoruz arkadaşlar. Üzerine bir bez örtüp soğuduktan sonra kremasını hazırlayacağız. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi beyaz çikolatamızı eriteceğiz. Mermer usulü. Şurada parçalayacağız çikolatamızı. Evet, iki yüz gramlık beyaz çikolatamızı parçaladık ve altta kaynayan bir suyun içerisine ilave ediyoruz ve eritiyoruz arkadaşlar.
Evet, şöyle iyice eritiyoruz mermer usulü ve soğumaya bırakacağız. Bakın nasıl eriyor. Şöyle. Evet, bakın şöyle eridi çikolatamız. Şimdi soğumaya bırakacağız ve biz kremamızı hazırlayacağız. Evet, iki kutu üç yüz gramlık peynirim var. Labne peynir kullanmadım. Ben Lidl'ın kendi markasını kullanıyorum. Labne peynirle de oluyor. İki kutu labne peynir ilave edeceğiz içeriye. İki kutu labne peynirimizi boşalttık. Bir su bardağı pudra şekerimiz var. Ve şimdi çırpacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, iyice pürüzsüz hale getirdik. Şimdi beyaz çikolatasını içerisine ilave edeceğiz. Evet, beyaz çikolatamızla peynirimizi, pudra şekerimizi iyice karıştırdık. Şimdi derin dondurucuya bir saat önce sıvı kremamı koydum. Şimdi onu mikserden geçireceğim. Evet, derin dondurucuda dediğim gibi bir saat beklettiğim kremamı ilave ediyorum ve çırpıyorum. Mutlaka derin dondurucuda do, bir saat tutun ki ta katı bir hale gelsin ve biliyorsunuz sıvı krema çabuk bozuluyor. Bu yüzden bir saat derin dondurucuda tutun, öyle çırpın. Bir dakika.
Evet, istediğimiz kıvama geldi. Bakın katılaştı. Şimdi iki karışımı birleştireceğiz arkadaşlar. Şöyle kremamızı alıp peynirimizin içerisine ilave edeceğiz. Evet arkadaşlar, pandispanyamızı böyle bir kelepçeli kalıp içerisine yerleştirdik ve bir kürdanla delikler açıyoruz. Şöyle şöyle şöyle. Evet bebeğim, bir dakika. Ve bir çay bardağı sütüm var, soğuk sütüm. Islatıyorum kekimi şöyle. Çay bardağı arkadaşlar. Sütünü çeksin. Evet, sütünü çekti. Şimdi kremamızı içerisine ilave edeceğiz. Kremayı boşalttık. Spatula ile eşit bir şekilde yaydırıyoruz kremamızı arkadaşlar ve üç dört saat buzdolabında bekleteceğiz. Kendini gayet güzel toparlasın. Ve sonra üzerini süsleyeceğiz arkadaşlar. Bize biraz cheesecake'i anımsatıyor fakat cheesecake değil. Çünkü bisküviyle değil. Pandis, hazırladığımız pandispanya ile yaptık. Biraz anımsatıyor arkadaşlar. İyice yaydırdıktan sonra buzdolabında bekleteceğiz üç dört saat. Ve evet arkadaşlar, şimdi çikolatamızı hazırlayacağız. Kartof soyma bıçağımız var. Bir çikolatamız var. Sütlü çikolatamız. Şöyle Kartof soyma bıçağımızla şöyle şeritler yapacağız arkadaşlar pastamızın üzerine. Evet, çikolatalarımız hazır arkadaşlar. Pastamızın üzerine serpiştireceğiz. Pastamızı aldık. Şimdi yavaşça şöyle üzerine serpiştireceğiz. Elle dokunmuyoruz ki çok e, ince çikolatalar olduğu için hemen eriyorlar. Bu yüzden şöyle yavaşça her yere dağılacak şekilde çikolatalarımızı ilave ediyoruz. Şöyle. Evet arkadaşlar, bir iki saat daha tutacağız buzdolabında ve kelepçeli kalıptan da çıkaracağız. Şöyle görünüyor, parçacıklarımızı ilave ettik üzerine. Bakın. Evet arkadaşlar, pastamın görüntüsü şu. Şimdi sizler için keseceğim.